Birinci, bir şey yeterince önemliyse, ihtimaller lehinize olmasa bile onu yaparsınız. İkinci, ya bunun gerçekleştiğini görebilirim ya da onun bir parçası olabilirim. Başarısızlık burada bir seçenektir. Eğer işler başarısız olmazsa, yeterince yenilik yapmıyorsunuz. Dördüncü, sıradan insanların sıra dışı olmayı seçtiğini düşünüyorum almak mümkün. Beşinci, harika şirketler harika ürünler üzerine kuruludur. Altıncı, süreklilik çok önemlidir. Vazgeçmek zorunda değilsin, vazgeçmeyin. Yedinci, İlk adım bir şeyin mümkün olduğunu ortaya koymaktır. Daha sonra bunun gerçekleşme ihtimali var. Sekizinci, sabahları geleceğin daha iyi olduğunu düşünerek uyanıyorsanız olacak ama bugün parlak bir gün. Aksi takdirde öyle değil. O sepette olanları kontrol ettiğin sürece o zamana kadar yumurtalarınızı tek sepette saklamanızda bir sakınca yok. Onuncu. Onlar farklı diye farklı davranmamalısın. Daha iyi olmaları gerekiyor. On birinci. C E O'nun ofisine giden yol C F O'nun ofisinden geçer olmamalı ve pazarlama departmanı aracılığıyla olmalı, olumsuz bunun mühendislik ve tasarım yoluyla olması gerekiyor. Geleceğe bakarsanız temel bir fark var bakın, uzay yolcusu olan bir insanlıkta medeniyet ve bir tane değil. On üçüncü. Bir geri bildirim döngüsüne sahip olmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sürekli olarak ne yaptığınızı düşündüğünüz ve bunu nasıl daha iyi hale getirebilirsiniz. On dördüncü. Tarihten alınan dersler medeniyet yetersizliğinin olduğunu gösteriyor bu. Diğer medeniyetlerin yokluğunun olası bir açıklamasıdır. On beşinci. Mars'ta ölmek istiyorum. Sadece fiili olarak değil. On altıncı. Gerçek şu ki, gaz fiyatları bundan çok daha yüksek pahalı olmalı çünkü çevreye gerçekten zarar veriyoruz dahil değil. On yedinci. Bir geri bildirim döngüsüne sahip olmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sürekli olarak ne yaptığınızı düşündüğünüz ve bunu nasıl daha iyi hale getirebilirsiniz.
on sekizinci. Ben benzetme yerine ilk ilkelerden yola çıkarak akıl yürütmeyi düşünüyorum, yapılması önemli. on dokuzuncu. Düşünmek için iyi bir çerçeve olduğunu düşünüyorum. Bu fiziktir. İlk ilkeler argümanının türünü bilirsiniz. Abdülkalam'ın sözü yirminci. Bunun gerçekleşmesi için oldukça azimli olmalısınız. Aksi takdirde, kendini perişan edeceksin. yirmi birinci. Eğer bir şey yeterince önemliyse, ihtimaller olsa bile sana karşı ama yine de bunu yapmalısın. yirmi ikinci. Birlikte çalıştığınız insanları sevmek harika önemli. Aksi takdirde hayatınız ve işiniz oldukça perişan olacak. yirmi üçüncü. En iyi kısım hiçbir parçanın olmamasıdır. En iyi süreç nedir? Süreç değil, daha az ağırlığa sahiptir. Çok basit. yirmi dördüncü. Rolling Stone'un kapağında yer almak istiyorum. yirmi beşinci. İnsanlığın geleceği iki yöne ayrılacak, ya bu çoklu gezegen olacak mı, yoksa tek gezegenle mi sınırlı olacak? Olacak ve sonunda bir yok oluş olayı gerçekleşecek.